Mustafa'cığımla tekstil konuşuyoruz. Japonya'ya gitmişler.
Japonya, Tokyo'ya gittik.
Biz Uniqlo'yu biraz önce anlattık. İşte çok yoğun mağazaları dünyanın her yerinde hızlı açılıyor. Kasalar şey, e, insan yok kasada çalışan.
Evet.
Patır patır hızlı satış yapıyor. Ama e, ben Japonların yaptığı her ürünün çok kaliteli olduğunu, müşterisini aldatmadığını,
Altın oran kalitesinde çalışmaya çalışıyorum.
yani gıdadan bisküvit, mesela Türkiye'nin en büyük bisküvi çikolata firmasının sahibinin Tokyo'da evi var, orada yaşıyor. Ama Tokyo'ya, Japonya'ya bisküvi çikolata satamıyor. Bu kadar.
Evet.
Sen Uniqlo'yla görüşmeye gittin. Ne dedi adamlar sana?
Uniqlo ile direkt görüşmeye gitmedim. Görüşme ayarlayalım dediğimde bana bizim e, onlarla arası iyi olan bir abimizin söylediği şu: Mustafa, altı yüz bin adet gömlek kapasiten yoksa aylık sen onlarla görüşemezsin diye söyledi.
Dedin de. Görüşemezsin. Sonra bir de organik dediler.
Sonra biz başka bir Japon müşteriyle şey yaptık.